Sevgili meslektaşlarım, merhabalar. Bugünün bu videonun konusu metabolik karaciğer hastalıkları ve özellikle Wilson hastalığı olacak. Bu hastalığı konuşacağız. Beni biliyorsunuz, Emrullah Beyazyıldız ben. Yaklaşık 13-14 yıldır patoloji dersleri anlatıyorum. Tamamen amacım tıpta uzmanlık sınavına yönelik. Yani sınava yönelik patoloji dersleri anlatıyorum. Bir yandan da tabii tıp fakültesinde öğrenciler faydalanabiliyor bu derslerden. Özellikle dönem 3'te patoloji derslerini daha iyi anlamak için benden destek alıyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü ben anlatmayı çok seviyorum. Arkadaşlarım da sizler de biliyorsunuz ki şunu çok seviyorsunuz. Öğrenmeyi ve daha iyisini, daha fazlasını istiyorsunuz. Bu hem beni hem sizleri mutlu ediyor ve sizlerden gelen güzel bildirimler. Hem sınavlarda özellikle dönem 3'te öğrencilerden şu cevaplar, şu geri bildirimler çok geliyor. Hocam sayenizde bazı konuları çok güzel bir şekilde anladım ve sınavımda çok işime yaradı falan. Yani bir yandan da tabii tıp fakültesinde bu temel dersler, yani patoloji hastalık bilimi demek, birçok hastalığı anlamanız için işte bunun patolojik bilgilerini, patolojik özelliklerini, patofizyolojisini iyi bilmeniz gerekiyor. Temeli iyi oluşturmanız gerekiyor. Tabii en önemlisi tabii TUS'ta, TUS adını verdiğimiz sınavda başarı için patoloji çok değerli. Mutlu ediyor beni. Şimdi neden Wilson'la başladık? Neden Wilson'u anlatıyorum? Çünkü bir mini quiz yaptık Atilla hocamızla, DR Dahiliye ile birlikte. Biz biliyoruz ki Telegram'da, biliyorsunuz ki Telegram'da mini quizler yapıyoruz. Benim Telegram adresim. Burada mini quizler sonrası o konuyla ilgili, hangi konuyla ilgili bir quiz yaptıysak onun derslerini YouTube'da anlatıyoruz. Belki siz şu an Telegram'dan buraya gelmiş olabilirsiniz ya da direkt bu videoyla karşılaşmış olabilirsiniz. Soruları görmek istiyorsanız da Telegram kanalına gidebilirsiniz. Bugün ilginç bir özelliği, Instagram adresim hacklendi bugün. Neden beni hacklediler? Neden beni sevmiyorsunuz? Tabii ki sosyal medya böyle bir şey. Instagram hesabım niye hacklendi anlamadım. Bir gün süre verdi Instagram. Ben de tek desteğe yazdım. Bakalım belki yarın açılır. Belki yarın bu adres olmayabilir. Farklı bir adrese devam edebilirim. Bilemiyorum. Göreceğiz. Bugün de öyle bir özelliği var. Şimdi neyse, boş verin onu siz. Şimdi gelin Wilson hastalığını konuşalım. Ama metabolik karaciğer hastalıklarıyla ilgili quiz yapmıştım. Burada hangi hastalıklar var? Wilson dışında karaciğerin 3 önemli metabolik hastalığı var. Wilson, hemokromatozis, alfa 1 antitripsin eksikliği. Buraya non-alkolik yağlı karaciğer hastalığını ekleyebiliriz. Eklemeyebiliriz. Özellikle onu başka bir videoda anlatacağım. Non-alkolik yağlı karaciğer hastalığını alkolik karaciğer yağlanmasıyla aynı başlıkta, aynı videoda anlatacağım ve ikisinin kıyaslamasını yapacağım. Çok değerli konular. Burada neden bu videoları seçtik? Neden bu konuları seçtik? Neden Wilson, hemokromatoz, alfa 1 antitripsin eksikliği? Çünkü çok değerli konular, TUS'ta çok soruluyor. Hangi sınava giriyorsanız girin. Fakülte, komite sınavları sorusu, komite sınavları, USMLE, TUS, Avrupa sınavları hepsinde sorulmaya aday konulardır. Wilson, hemokromatoz, alfa 1 antitripsin eksikliği. O nedenle bu konuları seçtik ve bu konularla ilgili video çekiyorum arkadaşlarım. Şimdi hepsini bir video değil de ayrı ayrı videolar halinde çekeceğim. Bu videonun konusu Wilson, hemokromatozis. Bir sonraki videoda hemokromatozi anlatacağım sizlere. Şimdi başlayalım anlatmaya. Şimdi arkadaşlarım hemokromatozi anlayabilmemiz için önce bakırın yolculuğundan, yani bakır nasıl emilir, vücutta nerelerde birikir, ondan bahsetmem gerekiyor. Bakır bazı yiyeceklerle alınır. Özellikle günde 1-2 miligram, yaklaşık 1-2 miligram bakır alırız. Fakat bizim için önemli olan, ihtiyacımız olan 0,75 miligramdır. Biz bakır buradan şu kanal aracılığıyla enterositlerden içeri alınır. Sonra enterositlerde bu portal vene verilir. Portal ven de bunu götürür. Karaciğere taşır. Ve dolayısıyla karaciğer alır o serbest bakırı, seruloplazmin haline getirir ve vücuda atar. Vücutta seruloplazmin, yani damarlarda gezen seruloplazmin de bakırı taşır organlara. Çünkü bakır çok esansiyel bir maddedir. Esansiyel bir elementtir. Bakır özellikle vücutta sitokrom C oksidaz gibi, tirozinaz gibi birçok enzimin kofaktörüdür. Sitokrom C oksidaz mitokondride bulunur. Mitokondrinin çalışması için çok elzem bir enzim. Olmazsa olmaz. Dolayısıyla bakır çok değerli. Bu sistem çok ama çok değerli. Bu sistem bozulunca da işte çok kötü bir hastalık olan Wilson hastalığı ortaya çıkıyor. Ve sinir sistemi etkileniyor, kalp etkileniyor, beyin etkileniyor. Eritrositler hasara gidiyor. Bakırın yolculuğunda Wilson'a gelmeden önce şundan bahsedeceğim. Şimdi CMT1 kanalı önemli dedik. CMT1 kanalını kodlayan protein arkadaşlarım ATP, çok şunu düzenleyeyim. ATP7A. Yani ATP7A proteini ve geni CMT1 için çok önemlidir. Eğer bir kişide ATP7A mutasyonu olursa bakır CMT1'den geçemez. Yani senin besinlerle aldığın bakır CMT1 aracılığıyla enterositlerden içeri giremez. Dolayısıyla senin vücudunda bakır düşüktür. Bakır olmazsa ne olur? Ölürsün. Bakır önemli bir enzim. Ve o hastalığın adı Menkes hastalığı. Vücutta bakır miktarının düşük olduğu, X'e bağlı resesif geçen bir hastalık Menkes hastalığı. Bu başka bir videonun konusu olabilir. Özellikle pediatride sevilir, sorulan bir hastalıktır Menkes. Peki bakır, diyelim ki Menkes hastalığımız yok. Bakır CMT1 kanalı aracılığıyla geçti. Nereye geçti? Enterositlere. Enterositlerden portal ven aracılığıyla karaciğere geldi. Şimdi hepatositlere bakıyoruz. Yani bir hepatosit bakırı ne yapar? Yani daha hücre boyutuna gelelim. Evet. Serbest bakır Hepatosit içerisine alınır. Hepatositler içerisine gelir. Dikkat! Hepatosit içerisinde çok önemli bir protein var. Bakın bunu iyi bileceğiz. ATP7B proteini. ATP7B proteinin iki önemli fonksiyonu var. Birinci fonksiyonu serbest bakırı alıp aposeruloplazminle birleştirmek. Aposeruloplazminin üzerinde 6 tane boşluk var. O boşluklar bakır oturacağı yerler. Aposeruloplazmin üzerine bakır oturduğu anda, yani 6 tane bakır oraya oturduğu anda ne olur? Adı seruloplazmin olur arkadaşlar. Ve hepatosit seruloplazmini vücuda atar. Seruloplazmin bakırı taşır. Bakırı kendi haline bırakamazsın. Bakır kendi halinde toksiktir arkadaşlarım. Seruloplazmin halinde vücutta taşırsın. Dikkat! Bakın demiri taşıyan transferrindir, bakırı taşıyan seruloplazmindir. Tek başına bırakamazsın bunları. İkisi de toksiktir. İkisi de Fenton reaksiyonu yapar. Öyle böyle değil. Yakar yıkar ortalığı. O nedenle hepatosit hemen alır bakırı, aposeruloplazmine birleştirir. Olur sana seruloplazmin. Ve seruloplazmini sinuzoidlere verir. Oradan hepatik arterle gönderilir arkadaşlar. Tamam. Olay bu. Hepatik arter demişim. Hepatik ven aracılığıyla gönderilir arkadaşlarım. Ve vücutta seruloplazmin gider, ihtiyacı olan organlara bakırı taşır. Bu birinci fonksiyondu. ATP7B'nin ikinci fonksiyonu da bakırı safra kanalıyla dışarı atmak. Çünkü bazı bakır, yani bütün bakırı biz tamam alıyoruz ama hepsi ihtiyacımız olan bakır değil. Bazı bakırı da atmak gerekiyor. Gereksiz fazla olan bakırı atmak gerekiyor. İşte burada da yine ATP7B'nin fonksiyonu var. ATP7B alıyor, bakırı veziküller halde egzostoz ile safra kanalına bırakıyor ve oradan GİS'ten atılıyor. Dikkat! Normal fizyolojide, normal homeostaz içerisinde bakırın %90'ı safrayla atılır, %10'u idrarla atılır. Tekrarlayalım. ATP7B'nin ikinci iki fonksiyonu varmış. Birinci fonksiyonu bakırı aposeruloplazminle birleştirerek seruloplazmini oluşturmak ve seruloplazmin halinde atmak. İkinci fonksiyonu ise bakırın safra kanalı aracılığıyla fazla bakırın dışarı atılması. Eğer sende ATP7B mutasyonu varsa o zaman işte sıkıntı. Neden sıkıntı? Bakır aposeruloplazminle birleşemez. Dolayısıyla seruloplazmin ne olur?
Oluşamaz. Serumda seruloplazmin seviyesi düşer arkadaşlarım. Seruloplazmin yoksa bakır da yoktur. Yani senin kanında total bakır seviyesi düşmüştür. Seruloplazminden dolayı, seruloplazmin üretilemediğinden dolayı ve organlara gitmesi gereken bakır gidemez. Ne yazık ki. İkinci sorun atılamaz. Fazla bakır atılamaz. Peki biz bakırı atamadık. Ne olacak? Bakır birikti. Hepatosit içerisinde birikir. Olan hepatosit olur arkadaşlar. Hepatosit içerisinde bakır birikir. Gelen bakır orada birikir. Gönderilemez. Gelen bakır birikir, birikir, birikir ve ne olur? Hepatosit hasarı olur. Nasıl olur? Ne demiştim sana? Bakır toksiktir. Bakır demek toksisite demek. Çünkü bakır hemen suyla reaksiyona girer ve ne oluşur? Hidroksil radikalleri oluşur, multiple. Hidroksil radikallerin yörüngelerinde tek bir elektron var arkadaşlarım. Bu elektron, mesela düşünsenize şurada bir sürü hidroksil radikali oluştu. Bunlar gider membrandaki pozitif iyonlara yapışırlar. Bu pozitif iyonlara yapışıp suya dönüşürler. Fakat membrandaki o pozitif iyonlar aslında hidrojen bağları. Değil mi? Hidrojen bağları. Buna yapıştığı zaman tamam suya dönüşüyorlar. Fakat hidrojen bağlarını bozuyorlar. Bir bakıyorsun membranda fosfolipitlerdeki, fosfolipitler biliyorsunuz ki gliserol artı yağ asitiyle karakterizedir. Aradaki bağlar hidrojen bağı. İşte o bağlar bozulur ve membran hasarı ortaya çıkar. Ve hepatositte membranlar hasarlanmış olur. Evet. Bakın bu hücresel düzeyde böyle olur. Yani Wilson hastalığı başlarken böyle olur. Nasıl olur? Seruloplazmin üretilemez. Seruloplazmin düşer. 2. Membran hasarı olur. Membran hasarı olunca iki şey oluyor arkadaşlarım. Birincisi hepatositin içerisindeki, bunu siyahla göstereyim. Hepatositin içindeki enzimler kana karışır. Hangi enzimler? AST, ALT. Bu hastada AST, ALT yavaş yavaş yükselmeye başlar. Başka bir hepatosit hasarı olur. Ondaki AST, ALT de dışarı açılır, çıkar ve sürekli AST, ALT dışarı çıkmaya başlar ve hastada biz laboratuvarda AST, ALT yüksekliğini görürüz. Başka ne görüyorduk? Seruloplazminin düşük olduğunu görüyoruz laboratuvarda. AST, ALT'nin yüksek olduğunu görüyoruz. Burada şuna dikkat. AST daha fazla yükselir. ALT mi AST mi? Hangisi daha fazla? AST. AST'nin yüksek olduğu, ALT'den ziyade AST'nin daha fazla yüksek olduğu bir hastalık var. Alkolik hepatit. Unutmayın arkadaşlarım. Genelde karaciğer hasarlarında, işte viral hepatitlerde, toksitelerde hep ALT yüksekliğini daha fazla görüyoruz. Fakat Wilson'da ve alkolik hepatitte AST yüksekliği daha fazla olur. Evet. Membran hasarı oldu. AST, ALT yükseldi. Ama ikinci sıkıntımız şu arkadaşlarım.
Şu hasarlı bölgelerden bakır dışarı çıkar. Bakır. Hangi bakır bu? Serbest bakır. Serbest bakır dışarı çıkar. Toksik. Nereye çıkar? Dışarı dediğim nereye? Sinuzoidler. Oradan nereye? Kana. Aman Allah'ım. Senin kanında serbest bakır var. Seruloplazmin halinde değil. Non-ceruloplazmin binded. Yani seruloplazmine bağlı olmayan bakır kanında geziyor. Yandın. Neden yandın? Çünkü bu bakır damarda gezer, gider beyine zarar verir. Gider böbreğe zarar verir. Gider korneana zarar verir. Gider eritrositine zarar verir. Çünkü biz serbest bakırı sevmiyoruz. Serbest demiri de sevmiyoruz. Serbest bakırı da sevmiyoruz. Toksik maddeler bunlar. İşte bu hastalık Wilson hastalığı arkadaşlar. Wilson hastalığı kabaca böyle. Buradan yani bu mekanizmayla tamamen Wilson hastalığını bitirirsin. Her şeyini anlarsın arkadaşlarım. Wilson böyle. Tamam, bitti. Çok basit. Bunu bil yeterli. Zaten önemli olan da bu. Mekanizmayı, patofizyolojiyi bilmen arkadaşım. Kabaca hepatosit içerisinde bakır çok fazla birikiyor ve bu Fenton reaksiyonu yapıyor. Hepatosit membran hasarı ortaya çıkıyor ve hepatosit içerisindeki bakır, yani serbest bakır, non-ceruloplazmic binded bakır sistemik dolaşıma geçiyor. Dikkat, beyinde hasar yapıyor. Dikkat, korneada hasar yapıyor. Böbrekte hasar yapıyor. Mesela böbrekte proksimal tübülde hasar yapıp Fanconi sendromu yapıyor. Korneada Kayser-Fleischer halkaları. Beyinde putaminal atrofi yapıyor. Korteks hasarı yapıyor. Subtalamus hasarı yapabiliyor. Birazdan onları anlatacağım sana. İşte klinik bulgulardan bahsedeceğim. Dikkat! Beyinde putamende tutulur. Putamende birikir. Putaminal atrofi yapar. Putamende kavitasyonlar yapar. Dolayısıyla Parkinsonizm benzeri semptomlar ortaya çıkar. Hasta tremorlarla gelir, koreayla gelir. Bazen hemibalismus olur, subtalamus tutulursa. Ve bazı hastalarda akut psikoz olur. Dikkat! Genç hasta 35 yaşında, 30 yaşında akut psikozla, tremorla gelebilir. Demansla gelebilir. Depresyonla da gelebilir. Wilson'un nörolojik semptomları değerlidir arkadaşlarım. Evet, eritrositlere yapışır. Eritrosit hasarı, hemolitik anemi yapar. Korneada desme membranında birikir. Desme membranı biliyoruz. Stroma ile endotel arasındadır. Ve limbusta yuvarlak şeklinde Kayser-Fleischer halkalarına sebep olur. Soru: Kayser-Fleischer halkaları patognomonik mi? Hayır. Tarama amaçlı kullanırsınız fakat patognomonik değildir. Dikkat! Bura önemli.
Wilson klinik bulgularını söyledim sana. Beyni tutuyor, böbreği tutuyor, eritrosit hasarı yapıyor ve korneada Kayser-Fleischer halkaları yapıyor. Peki karaciğerde ne yapıyor? Biyopsi yaptık, ne görürsünüz? Akut hepatit bulguları da görebilirsiniz. Kronik hepatit bulguları da görebilirsiniz. Bu önemli. Yani Wilson hem akut hepatit yapıyor hem kronik. Hatta Wilson bazı hastalarda akut karaciğer, akut yetmezliği, akut karaciğer yetmezliği, akut fulminan hepatit yapabiliyor. Bu önemli. Kronik dönemde hepatosit nekrozu, yağlı değişiklik, Mallory balonlaşma dejenerasyonu görülür. Do you remember? Where do you see? Nerede görüyoruz başka bu balon, Mallory dejenerasyonunu, balonlaşma dejenerasyonu, yağlanmayı? Alkolik hepatitte de görüyoruz. Dikkat! Alkolik hepatite benziyor. Alkolik hepatitle karışıyor. İkisinde de AST yüksekliği var. Fakat burada nötrofil birikimleri yok. Alkolik hepatitte nötrofil birikimleri önemli. Sentrilobüler tutulum önemli. Alkolik hepatitte sentrobüler. Burada ise özellikle zon 1'den başlangıç oluyor. Alkol zon 3'ü tutuyor. Bu zon 1'i tutuyor. Önemli bir fark. Zaten metabolik karaciğer hastalıkları zon 1 ile başlarken, çünkü birikimler orada oluyor. Alkol zon 3'ü tutuyor. Önemli bir fark. Alkolde özellikle fibrozis, kümes teli fibrozis zon 3'te oluyor ve nötrofil birikimleri oluyor. Dikkat, bu hastalarda siroz da gelişebiliyor. Fakat sirozdan kanser gelişme riski düşüktür. Önemli mi? Önemli. Burayı iyi bileceğiz. Peki bu hastanın laboratuvarında ne görüyoruz? Dikkat! Hep sorulur arkadaşlarım. Bekleyin bu soruyu. Bu hastada seruloplazmin seviyesi düşüktür. Bunu bileceğiz. Net. Seruloplazmin düşüktür. Neden? Çünkü hepatositte ATP7B mutasyonundan dolayı aposeruloplazminle birleşemiyor. Birleşemeyince de seruloplazmin düşük oluyor. Serum total bakır seviyesinin <clears throat> tanısal bir değeri yoktur. Genelde düşük diyoruz. Bazen yüksek normal olabiliyor ama genelde düşüktür. Tanısal hiçbir önemi yok. Yani serum bakırına istediğin kadar bak, bir önemi yok. Ama non-ceruloplasmin binded free bakır düzeyi yüksektir. İşte toksik olan semptomlara, klinik bulgulara sebep olan bu arkadaşım. Serbest bakır. Şöylece kabaca diyecek olursak, kabaca şunu bileceksiniz. Serum bakır düzeyi serbest serum bakır düzeyi yüksektir. Seruloplazmin düşüktür. Total serum bakırı düşüktür arkadaşlar. Wilson'un laboratuvar bulguları böyle. Evet. Şuna dikkat. 40 yaş altı bir hasta sana non-spesifik kronik karaciğer hastalığı bulgularıyla ya da non-spesifik ekstrapiramidal hareketlerle geliyorsa Wilson hastalığını araştır. Tara hemen. Nasıl tarayacaksın? Wilson hastalığında tarama testleri. Yani böyle bir hasta geldi sana, ne yapacaksın?
Nelerle tarayacaksın? Dikkat, 3 şey. 3 tane tarama testimiz var. 1. İdrarda bakır düzeyi ölçümü çok önemli. Peki bana söyler misiniz? Bakır nasıl atılıyordu? Vücutta fazla bakır nasıl atılıyordu? İki şekilde. Ya safrayla gisten atılıyor ya da idrarla atılıyor. %90 safrayla. Fakat safrayla atamıyoruz. Neden? Wilson'da ATP7B mutasyonu var. Sadece bakırla atabiliyoruz. Dolayısıyla idrar bakır düzeyi çok artıyor. 2. Serum seruloplazmin seviyesi ne oluyor? Düşük oluyor. Niye? ATP7B mutasyonu var. 3. Kayser-Fleischer halkası. Bakın bunlar taramada kullanılacak şeyler. Tanı için iki şeye bakacaksın. 1. Karaciğer biyopsisi. 2. ATP7B mutasyonu. Karaciğer biyopsi yapacaksın. Orada bakırı göstereceksin. Hangi boyalarla, ki bu tuz sorusudur. Orsein ve rodamin boyalarıyla bakırı göstereceksin. Tedavide de 3D var. Diyet, drug displacement, displacement transplantasyondur. Diyet önemli. İşte bakırın olduğu ilaç, yiyecekleri almayacaksın. İlaç olarak da çinko, penisilamin ve trientin veriliyor bu hastalara, Wilson hastalığına. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlarım bu video. Bakın şu soruyu çözelim. 22 yaşında kadın hasta evde istirahat halinde başlayan ve şiddetine giderek artan tremor şikayetiyle nöroloji kliniğe başvuruyor. Halüsinasyonlar ve paranoid düşünceler de görülüyor. Akut psikoz tanısı konuluyor. Sklera ikterik. Serum analizinde AST 250, ALT 165. Bakın AST daha fazla artmış. Bilirubin de artmış, 3.2 olmuş. Bu hastada hangisinin gözlenmesi en olasıdır? Şimdi öncelikle akut psikoz da gelmiş. Genç hasta, AST yüksekliği var. Burada bizim aklımıza öncelikle Wilson gelecek. Dedim ya sana, genç bir hasta, AST yüksekliği ön planda. AST yüksekliği ön planda olunca aklımıza başka ne geliyordu? Alkolik karaciğer hastalığı geliyordu. Şimdi şıklara bakalım. Seruloplazmin seviyesi artmış mı? Hayır. Wilson'da yani tanıyı koyduk. Wilson. Şimdi biz Wilson'u düşünüyoruz tamamen. Bu hasta Wilson. Wilson'da seruloplazmin seviyesi ne olur? Düşük olur. Bu yanlış. Total serum bakır düzeyi artmış mıdır? Hayır. Total serum bakır düzeyi düşüktür. Bu da doğru değil. Transferrin satürasyonunda artış. Transferrinle işimiz yok. O hemokromatozizde. Hemokromatozide evet transferrin satürasyonu artışı oluyor ama Wilson'da böyle bir şey beklemiyoruz. Serum demir düzeyi artmıştır. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Artmış karaciğer bakır düzeyi evet önemli. Biyopside zaten karaciğerinde bakır düzeyinin yüksek olduğunu görüyoruz. Hangi boyalarla boyuyoruz? Söyle. Orsein, rodamin boyalarıyla. Sorulara son tekrardan bir sorum. Wilson hastalığında en sık saptanan mutasyon hangisidir? Söyle. ATP7B mutasyonu. HF nerede? Hemokromatozis hastalığında. PiZ ise alfa 1 antitripsin eksikliğinde görülen mutasyonlar. Wilson hastalığında aşağıdaki histolojik bulguların hangisinin gözlenmesi olası değildir? Steatozis yağlanma yapar. Wilson'da yağlanma olur. Akut hepatit olur. Mallory cisimciği olur. Balonlaşma dejenerasyonu olur.
Değil mi? Nötrofil olmaz demiştik. Hangi zon tutuyordu? Zon 1'i ile başlıyordu diyelim. Periportal pas pozitif inklüzyonlar olmaz. O nerede olur? Alfa 1 antitripsin eksikliğinde olur arkadaşlarım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlarım. Ben neden şöyle seçemedim bunu? Evet, şöyle. Burada size Wilson hastalığını anlatmaya çalıştım. Tabii öncelikle patofizyolojisiyle anlatmaya çalıştım. Çünkü patofizyoloji çok değerli, çok önemli. Bir hastalığı anlamak için önce patofizyolojisini bileceksin, fizyolojisini bileceksin ki siz artık biliyorsunuz. Artık Wilson'dan soru kaçırmazsınız. Bir de DR Dahiliye kanalında da, yani YouTube kanalında da bunun klinik yaklaşımından bahsedecek Atilla hocanız. Onunla da birleştirin arkadaşlarım. Voltran'ı oluşturun ve artık Wilson'dan korkmayın derim size. Başarılar diliyorum. Klasiktir. Beğenmeyi unutmayın. Ve kanala lütfen abone olun. Bu önemli çünkü hatta bence hatırlatıcıyı da açın. Çünkü videoları anlık izlemek güzel olur. Yani o an bir video geldi, hemen çat diye izleyince anında izlemiş oluyorsun. Sonra unutuyorsun. Geride kalıyor videolar. Hepsini toplu toplu izleyemiyorsun. Bence sıcağı sıcağına izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Soru sormak isterseniz yorum kısmına yazın. Orada size cevap vermeye çalışacağım arkadaşlarım. İyi çalışmalar. BUTUS, yani Eylül 2022 sınava girecek olan arkadaşlar ki ben de Eylül 2022 sınavına gireceğim. Başarılar diliyorum. Birkaç video daha çekeceğim. Yani daha vaktimiz var. Yine onlarda, o videolarda da beraber olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Canınızı sıkmayın. Güzel çalışın ki en değerli zamanlarımız bu zamanlar. En çok verim alacağımız ve sınavda en yüksek başarıyı sağlayacağımız zamanlar bu zamanlar. Budur. Başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere.